Merhaba arkadaşlar. Bu dünyanın en büyük fırçalarından biri. Kafamdaki Viking şapkası. Burada da bir tane mandal var. Bugün ne yapacağımızı herkes biliyor. Viking'im. Tamam, bakın Viking oldum. Dünyanın en uzun fırçalarından birini aldım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bunu yakalamaya çalışacağım. Bakın şimdi. Dünyanın en kötü şeyi oluyor. Ve bugün bu fırçayla çok kötü şeyler yapacağız. Bir dakika anne. Birincisi bunu yere düşüremezsek. Bunu yere düşürmezsek 10 vuruşta yere düşürmezsek kendimize bunu vurmuyoruz. Ama düşürürsek bunu vuruyoruz. 1, 2, 3. 1, ay ya! Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Tamam. Puan kaybettik şimdi. Evet. Kil aletleriyle bunu bitireceğiz. Hepsi birden bir araya gelecek.
Yani bir gidin bir odanıza çıkın ya, bir oturun odanızda.
Of.
Öf yani.
Hadi gidelim ya. Bunu odana götürecek misin?
Sana demiyorum, sana diyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Görünüyorum
Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Geçirmeye çalışacağım. Bu da son aktivitemiz. Yok, olmadı. 1, 2, 3, 4. Bay bay.